Çocukları okula giderken pek çok anne zorlanıyor, pek çok çocuk zorlanıyor. Fakat bazı anneler için zorlanan bir çocukla baş etmek diğer annelerin baş etme süreçlerine göre onları biraz daha zorluyor olabilir. Öncelikle bizi dinleyen sevgili anne, sen sakin olursan artık çocuğun okul saatleri içerisinde orada olmak zorunda. Bu zorluğun diğer çocukların da zorluğu olduğunu unutmamalısın. Sizdeki mesele çocuğunuzun gelecekteki meselesi olabilir. Ben ebeveyn olduktan sonra terapiye gelmeye cesaret etmiş çok fazla yetişkinle karşılaşıyorum. Söyledikleri şey şu oluyor: ben bu dertlerle yaşamaya okeydim ama çocuğuma yansıdığı yer artık benim için evet, terapiye gitmen lazım dediğim yer oldu. Bu anlattıklarımda kendinde bir şeyler bulan anneler varsa yine travma perspektifiyle çalışan şefkatli bir terapiste başvurmaları hikayelerini çok kolaylaştıracaktır. Evet, okullar açıldı. Bir süredir çocuklar okula adapte olmaya çalışıyor. Tabii ki aileler de. Fakat son dönemde çok fazla bana kaygılı anne başvurur oldu. Çocukları okula giderken pek çok anne zorlanıyor, pek çok çocuk zorlanıyor. Okula adapte olmak her çocuk için eşit derecede kolay değil. Fakat bazı anneler için zorlanan bir çocukla baş etmek diğer annelerin baş etme süreçlerine göre onları biraz daha zorluyor olabilir. Biz bugün bu okul döneminde zorlanan anneleri konuşalım istedik. Çünkü anne zorlanırsa ve anne bir kolaylık bulamazsa, o süreci kolaylaştıracak bir yol bulamazsa çocuğa da rehber olmakta zorlanmaya devam eder. O yüzden bu konuyu biraz Ecmel'le sohbete dökelim istedim. Evet Ecmel, biz okul videoları çektik. Neşeli olsun okul günleri dedik. Çünkü neşeli olursanız, gülümserseniz öğrenebilirsiniz dedik çocuklara ve gençlere. Ama aynı şekilde aileler için de bu günler her zaman neşeli başlamıyor. Hatta bazen haftalar geçmesine rağmen neşeli devam edemiyor. Okul reddine yakın noktalarda bu süreci deneyimleyen ya da okul reddine ulaşmamış ama gerçekten okula gittiği için düzeni, sistemi, duygusu çok bozulmuş. Anneye özellikle kendini suçlu hissettiren, annenin hayatını çok zorlayan ve annenin Pandora'sının kutusunu açmış pek çok çocuk var şu an hikayede ve bizi de dinleyen pek çok zorlanan, yaralı anne var ve o annelerin de içlerinde birer yaralı kız çocuğu var. Biraz bu konuyu konuşalım isterim seninle.
Okula giderken çok zorlanan, zorluk çeken anneler neden tetiklenir? Neden bu durumu yönetmekte zorlanır?
Çocuğumuz bizim daha önce hiç bilmediğimiz, tanımadığımız bir rolüyle artık hayatımızda. Yani biz çocuğumuzu hazırlayıp giydirip bir yere bırakmak, belli bir süre orada kalmasına izin vermek, orada kalacağını kabul ederek günün kalanını planlamak ya da çocuğumuzla ayrılırken o vedayı gerçekleştirmek, gerçekten kan bağımız olmayan birilerine ya da çok tanımadığımız birilerine çocuğu emanet edip gitmek konusunda çok tecrübeli değiliz. Özellikle ilk annelerin daha çok zorlandığını görüyorum. Yani ilk çocuğuyla bu süreci deneyimleyen annelerin daha çok zorlandığını görüyorum. Küçük yaş grubu olan anneler, küçük yaş çocuğu olan anneler daha çok zorlanıyor. Çünkü onların Annelik tecrübesi de çok daha sınırlı. üç yıldır anne olan bir annenin bu zorlukla mücadele etmesi çok daha karmaşık olabilir. Ama Ecmel, burada bence temel nokta annenin kendi annelik kimliğiyle birlikte, biliyorsun biz hep bir kapsül aralanıyor ve oradan kendi çocukluğuyla ilgili, kendi karanlığıyla ilgili, kendi arka bahçesiyle ilgili, kendi annesiyle ilgili pek çok şey ortaya çıkıyor diyoruz. Bu çıkan şeylerle baş etmek her zaman o kadar kolay değil. Pek çok anne ebeveyn olana kadar aslında o arka bahçeye çok fazla şey atıyor. Ve o attığınız tohumların artık filiz vermiş halleriyle de kendi çocuğunuz dünyaya geldiğinde karşılaşıyorsunuz ve artık kaçamadığınız bir yer oluyor orası. Çünkü kızınız, oğlunuz sizi elinizden tutuyor ve o arka bahçeye götürüyor. Diyor ki burada bir bahçe var, hadi buraya salıncak kuralım. Hadi burada piknik yapalım. Hadi burada top oynayalım. O ayrık otları size bata bata, sizi kanata kanata çok zorlandığınız bir hikayeye dönüşüyor. Ben okul döneminde şu an çok fazla gözü yaşlı anneyle karşılaşıyorum. Bazen tanışıyorum. Bazen tanıdığım, yol arkadaşlığı yaptığım annelerin bu dönemden geçerken ne kadar zorlandıklarını konuşuyorum. Biliyorum ki herkes için eşit derecede zor değil ama bazıları için daha zor. O daha zor olanların zor olmasının sebebi işte o arka bahçeye bugüne kadar neler attıkları ile ilgili. Ama çaresi var, çözümü var. Gerçekten bu kadar derin bir yerden bir zorluk yaşıyorlarsa da ya da çocuğun yaşadığı bu zorlukla bu kadar mücadele edemedikleri, pes edebilecekleri bir yerden. Yani ben bazı anneler görüyorum, göndermeyeceğim ben okula. Yani çözüm olarak bunu bulmuş. O kadar baş edemiyor ki bunun okul gibi e, tartışmaya açık olmayan bir konunun bile tartışmaya açılabileceği bir hale getirmiş konuyu kendi içinde. Evet, üç yaşındaki bir anne çocuğunu okula göndermese ne olur? Göndermeyebilir. dört yaşında okey, yine göndermedi. Ama anaokuluyla birlikte zaten bu çocuk bugün yaşamadığınız şeyi o gün yaşayan bir çocuğa dönüşecek. Siz ise kaçınma çözüm yönteminizle, savunmanızla artık baş edemediğiniz bir yere gelmiş olacaksınız. Dolayısıyla konu çok daha karmaşık bir hale gelecek. Bugün bu videoyu izleyen gözü yaşlı anneler kendi süreçlerinde de, çocuklarının süreçlerinde de artık bir şeyleri çözmek için bunu bir fırsata çevirebilirlerse bundan sonraki hikayeleri hem kendileri için hem çocuklarıyla ilişkileri için hem de çocuklar için çok daha yumuşak, çok daha şefkatli, çok daha sağlıklı bir noktaya gelebilir diye inanıyorum.
Gözü yaşlı dedik ya aslında, yani çocuğun gitmek istememesi, bir de ebeveynler, özellikle anneler, çalışan anneler bu anlamda hayatın yükünü çok fazla aldıkları için çok zorlanıyorlar. E, kendi yönetemedikleri stresi aynı zamanda çocuğun okulunu da yönetememe eklendiğinde çok daha karmaşıklaşıyor. Bu süreçlerde onlar neler hissediyorlar, oralarda onlara böyle yardımcı olabilecek E, neler yapabilirler? Onu da sormak isterim.
Bir kere çok çaresiz hissediyorlar muhtemelen. Ee, çok yetersiz hissediyorlar. Çok korkuyorlar. Ve bakın, çaresizlik, yetersizlik, korku çok böyle primitif ve çok eskiden gelen duygular. Yani bunlar bir çocuğun da duygularına çok yakın. O yüzden içlerindeki küçük kız çocuğu kendi kızı ya da oğlu, yani aslında o içerideki çocuğun oyun arkadaşını okula bırakırken de zorlanıyor. Hem anlayan, çok iyi anlayan bir tarafı var. Çünkü kendisi çok kaygıyla bırakıyor okula. Belki öğretmene tam olarak güvenemiyor. Belki okuldaki diğer çocuklara güvenemiyor. Çocuğunun zarar görüp görmeyeceğine güvenemiyor. Çünkü çocuğun güvenliğini o kadar katı sağlamış ki bugüne kadar. üç yaşındaki bir çocuktan bahsediyorsak bu kaygılı anne için bu hayatın yükü sırtında, omzunda çok yorulmuş ama yine de bayrağı kimseye de bırakmamış. Azıcık da sen tut dememiş. Çalışma dışındaki bütün vaktini çocuk özelinde, çocuğu merkeze alarak planlamış ve yönetmiş bir anne için bugün yirmi çocuğun, on çocuğun, otuz çocuğun sayıdan bağımsız, başka çocukların da olduğu bir yerde ve hiç de tanımadığı ya da çok az tanıdığı bir yetişkine çocuğunu emanet edip oradan çıkması gerçekten kolay değil. Ve kaygılı çocukların, anneler bunu söyleyince lütfen kendilerini suçlu hissetmesinler. Çünkü biz birlikte büyüyoruz. Çocuğa aslında bu söyleyeceğim şeyle bir şey de katıyoruz. Kaygılı annelerin çocuğa o kaygıyı projekte ettiklerini, yani o ayna nöronlarla sözlü olarak ifade etmeseler de o kaygıyı içeriye aldıklarını ve dolayısıyla dünya güvenli bir yer değil, diğerleri güvenli değil mesajıyla o kaygıyı tutturma, okul reddi, ağlama nöbeti, sinir krizi şeklinde ortaya çıkarttıklarını söyleyebiliriz. O yüzden anne, öncelikle bizi dinleyen sevgili anne, sen sakin olursan, sen çocuğunu neden okula gönderdiğini doğru bir yere oturtabilirsen, bu konu tartışmaya açıksa gel bu konuyu tartışalım. Yani üç yaşında beş tam gün bir karar verdiysen iyi bir fikir olmayabilir. Bunu üç yarım güne düşürebiliriz. Ama eğer beş yaşında, altı yaşında ilkokula giden bir çocuğun annesiysen artık çocuğun okul saatleri içerisinde orada olmak zorunda. Bu zorluğun diğer çocukların da zorluğu olduğunu unutmamalısın ve çocuklarımızın diğer çocuklar gibi olduğunu. Onlar tabii ki bizim için biricikler ve çok özeller ama diğer çocuklarla eşit standartlarda ve eşit haklarla büyüyecekler. Ve bunun ilk başladığı yer de okul. O yüzden o narsistik incinmişliklerimizi, yani benim çocuğum, benim çocuğum çok kıymetli, benim çocuğum çok özel, hepimizin çocuğu çok kıymetli ve çok özel ama her çocuk çok kıymetli ve çok özel. Bunu sözlü olarak anlamak çok kolay ama idrakı biraz eylemle oluyor. O yüzden bu benim çocuğum, dünyanın çocuğu. Aslında herkesin de çocuğu bir noktada. Benim çocuğum bir gün büyüyecek ve bir yetişkin olacak ve bir doktor olacak, bir öğretmen olacak, anne olacak, baba olacak dediğimiz hikayenin başladığı yer okul. Daha az artık bana ihtiyacı varı keşfetmeye başlayacağımız bir yer. Benim onsuz geçireceğim zamanların daha çok olacağını kabul ettiğim bir yer. Annelik personasıyla birlikte rafa kaldırdığım diğer rollerin tek tek hikayeye gireceği bir yer burası. O yüzden annelerin bu noktada tüm bunlarla baş etmesi, Ki bunları ben şu an sözlü ifade ederek aslında bilinç dışından biraz bilinç düzeyine çıkartıyorum ama bunları fark etmeden de yaşadığımız bir hikaye çoğu zaman. Çünkü biz bir duyguyu, bir hali, bir deneyimi bedenimizde yaşarız. Bedenimiz der ki bununla baş edemiyorum. Kalbimiz çok hızlı atar, gözyaşlarımızı tutamayız, uyku düzenimiz bozulur, iştahımız bozulur. Sinir sistemimiz bedenimiz üzerinden bize bir sürü mesaj gönderir. Bunları okuması çok kolay. Ve bunun tek karşılığı ben çok zorlanıyorum, yapamıyorum, başaramıyorum. Galiba ben başaramayacağım, pes ediyorum. Halbuki arka planı bu az önce anlattığım pek çok kırılgan ve psikolojik halin bir çıktısı aslında. O yüzden buralarla tek başınıza baş edemiyorsanız lütfen çocuğunuzu uzman uzman gezdirmeden önce kendi terapi yolculuğunuza ya da kendinizi keşfetmek için bulduğunuz yol her neyse lütfen bu yola artık çıkın. Burası çünkü artık sistemin alarm verdiği, evet artık buraya kadardı. Var olan kaygınla, var olan psikolojik gözlüğünle artık yola devam edemeyeceksin. Buraya kadardı dediği bir yer. Ben ebeveyn olduktan sonra terapiye gelmeye cesaret etmiş çok fazla yetişkinle karşılaşıyorum. Söyledikleri şey şu oluyor. Ben bu dertlerle yaşamaya okeydim. Ben bu dertlerle yaşamakta artık alışmıştım yani. En iyi dert bildiğin derttir. Alışıyorsun ve yaşıyorsun. Kaygıyla yaşamayı da biliyorum. Hatta faydalanıyorum da belki biraz. Öfkeyle yaşamayı da biliyorum. Hatta faydasını da görüyorum. İkincil kazançlarını da yaşıyorum. Ama çocuğuma yansıdığı yer artık benim için evet, terapiye gitmen lazım dediğim yer oldu. Çünkü ben bunun çocuğumu etkilemesini istemiyorum. Ya da çocuğumu etkilediğini görüyorum. O da benim gibi çok kaygılı, dışarıda tuvalete gitmiyor, bir yere dokunsa böyle duruyor, ellerini yıkamak istiyor sürekli, arkadaşlarıyla iletişim kuramıyor, parkta oynayamıyor, kuma dokunamıyor. Bunları gördüğümde çocuğuma neler yaptığımı gördüm ve ben bunu değiştirmek istiyorum diye terapiye gelen çok fazla ebeveyn oluyor. O yüzden sizdeki mesele çocuğunuzun gelecekteki meselesi olabilir. Bugün okula gitmekte zorlanan bir çocuk sizin uykularınızı kaçırıyorsa bu bir dönem geçecek. Çocuklar yaşar böyle şeyler. Ne gerekiyorsa onu yapacağız. Sistemde başka bu işi bilen insanlar var. Öğretmenler var. Her yıl yirmi tane otuz tane çocuğun sıfırdan okula başlamasına eşlik ediyorlar. Onlar diyorlarsa geçecek ama bu bana ulaşmıyorsa demek ki benim zihnimde beni zorlayan, bugüne kadar öğrendiğim ve yetersizlikle ilgili, çaresizlikle ilgili, başarısızlıkla ilgili pek çok şey şu an zihnime üşüşmüş durumda ve bunların sorumluluğunu almak zorundayım. O yüzden bu zorlanan annelerin kendi süreçlerinde bunu ele almaları oldukça kritik.
Hocam bunlarla birlikte aslında sanırım anneler biraz da duygularını e, bastıran bir yerde oluyor sanırım çocuklarına karşı.
O duyguları farklı alanlarda yaşıyorlar ya da kaygı olarak ortaya çıkıyor ama diğer taraftan da çok yüksek bir suçluluk da var. Ben yapamadım, ben doğru bir çocuk yetiştiremedim, ben buna izin verdim, nasıl oldu, neden okulu reddediyor, benim hatam diyen anneler de oluyor ve bu kaygıyı çok tetikliyor. Buralarda başa çıkma mekanizmalarını böyle en azından şunu yapabilirsiniz, şöyle olursa biraz daha rahatlarsınız dediğiniz bir alan var mı?
Öncelikle sizin suçunuz değil. <laughs> Bunu hem bir uzman olarak hem bir anne olarak canı gönülden söylemek istiyorum. Ve yaşadığınız şey hiç kolay bir şey değil. Bunu da tüm kalbimle hissediyorum, biliyorum ve siz de duyun istiyorum. Çünkü anlaşılmak pek çok şeyi kolaylaştırıyor. Yani bizi çevremizde anlamayan insanların çokluğu da zorlaştırıyor hikayeyi. Partnerlerinden destek istesinler. Yani bu kadar artık bayrağı taşıyamayacak kadar güçsüz ve yorgun oldukları, hatta kendileriyle meşgul olması gereken bir dönemde ne diyoruz? Önce maskeyi kendinize, sonra çocuğunuza. Maskeyi bile sizin kendinize takacak bir enerjiniz yoksa çocuğunuza o maskeyi takmakla uğraşıyor olabilirsiniz tam da şimdi şu anda. Sistemde bir partner varsa baba olabilir. Yoksa eğer diğer ebeveynlerinizden, kendi annenizden, babanızdan, babaanneden, dededen, başka insanlardan destek isteyebilirsiniz. Bu süreci bu kadar yorgunken, bu kadar tetiklenmişken, sabahlara kadar uyumazken, gözleriniz yaşlıyken yürütmek zorunda olmamalısınız. Mutlaka size destek olan birilerini bulabileceğinize inanıyorum. Bir öncelikle buraya bakmalarını tavsiye ediyorum. Diğer taraftan şu an bu olan şey neyi temsil ediyor? Belki kendi öğrencilik hayatlarında başarıyla ilgili çok fazla tetiklenmeleri oldu. Çok zorlandılar, oldukları gibi kabul görmediler, istedikleri okula gitmediler. Sanat okumak istediler ama mühendis olmaya zorlandılar. Söylendiği şeyler duymamış bir çocukluk varsa içlerinde taşıdıkları. Yani benim hayırım hiçbir zaman duyulmadı, benim sınırlarım hiçbir zaman görülmedi, benim neyi sevdiğim eğitim hayatında hiçbir zaman önemli olmadı, benim neyi merakla keşfetmek istediğim değil de neyi başardığımla ilgilendi herkes gibi bir hikayeniz varsa orası da şu an sizi zorluyor olabilir. Çünkü her ne kadar anaokulu da olsa, ilkokulu da olsa, çocuğunuz kaçıncı sınıfa gidiyorsa gitsin, okul dediğimiz şey zaten yüklü bir sembol. Size başarmakla ilgili, dolayısıyla eksiklikle ilgili ve dolayısıyla başaramadığınızda ortaya çıkan suçlulukla ilgili muhtemelen ilk travmaların yaşandığı toprakları işaret ediyor. Oralarda neler oldu ve siz neleri o arka bahçeye attınız, neleri halletmeden bu yaşınıza kadar geldiniz? Çok güzel bir fırsat. Gelin, izin verin, sizin çocukluk hikayenizi dinleyelim. Okula anneniz sizi bıraktığında ne hissetmiştiniz? Şu an hatırlayabiliyor musunuz? Anneniz sizi okula bıraktığında saatlerce ağlamış mıydınız? En son okuldan sizi mi alırlardı? Çok uzun saatler boyunca okulda kalmak zorunda mı kalırdınız? Sabah yedi buçukta o okula giden ilk öğrenci siz miydiniz? Saatlerce diğer arkadaşların okula gelmesini mi beklerdiniz? Uzun saatler boyunca serviste kalır, mideniz bulanır, okula artık çok tükenmiş halde mi giderdiniz? Ne yaşadınız bilmiyorum. Ama bugün o yaşadığınız şeyler çocuğunuzun okula alışma döneminde Hem onun zorluğuna ama en temelde sizin gözyaşlarınıza, uykusuz gecelerinize mal oluyor olabilir. Bu anlattıklarımda kendinde bir şeyler bulan anneler varsa, hatta babalar varsa yine travma perspektifiyle çalışan şefkatli bir terapiste başvurmaları hikayelerini çok kolaylaştıracak. Diğer taraftan her şeyin bir ilki var ve çocuk için bu hikaye ilk sene, ilk günler, ilk haftalardan bir tane var. Yani siz en kötüsünü yapsanız dahi, hiç doğru baş edemeseniz dahi bu çocuk belli bir süre sonra zaten alışacak. Size şu an çok uzak geliyor olabilir. Çok mümkün olmayan bir hikaye gibi geliyor olabilir ama insan demek alışan demek. İnsanın zaten adaptasyonla ilgili dünyaya gelirken getirdiği bir beceri var. Çocuğunuzu şu an başka bir ülkede hiç dilini bilmediği bir okula dahi koysak belli bir süre sonra ona da alışacak. Sadece biz bu alışma sürecini travmasız ve yarasız nasıl halledebiliriz? Bunun derdinde olmalıyız. Yani alışıp alışmaması değil, hasar bırakmadan ileride kendi çocuğu okula başladığında o çocuğa bunu yansıtmamayı başaracak bir ilk deneyim nasıl inşa edebiliriz ve nerede durmalıyız? Bunu konuşuyoruz aslında sadece. Yoksa e, çocuğun okula gitme zorluğunu tamamen ortadan kaldırmak ya da çocuğunuz okula gitmekte zorlanıyorsa siz kötü bir ebeveynsiniz, çok yanlış şeyler yaptınız anlamına gelecek bağlantılar kurmak derdimiz olmamalı. Bu bağlantıları kuran kişilere de asla itibar etmemeliler. Ebeveynlik zaten çok fazla bölümü olan bir hikaye. Çok fazla chapter var. O ebeveynliğin içerisinde siz sadece bu dönemle değerlendirilemezsiniz. Bu çocuğu kaç ay emzirdiniz, dokuz ay ona kadar yakındınız. Doğum sürecinden sonra yaşadığınız zorluklara rağmen onu nasıl korudunuz, gözettiniz? Onun iyiliği için nelerden fedakarlıkta bulunuyorsunuz? Belki onun iyiliği için çalıştınız ve çocuğunuzu başkalarına emanet ettiniz. En güvendiğiniz insanlar dahi olsa. Bunların hepsi sizin ona olan sevginizden ve anneliğinizden geliyor. O yüzden bu krizli dönem tek başına hiçbir şeyi temsil etmiyor. Bunu bilmelerini, duymalarını söyleyebilirim. Biraz nefes almak, bizim masadan kalkmak dediğimiz bir hikaye vardır. Yani bir kalk o masadan. Neyle meşgulsen ve neyi çözemiyorsan daha fazla çözmeye çalışmadan bir dur, bir mola ver. Bir uzaklaşmak, gerekirse işten izin almak, gerekirse okul sorumluluğunu tamamen bir süre bir başkasına vermek, gerekirse biraz kendine vakit ayıracak ve ona iyi gelecek sosyal alanlarda kendine yer bulmak. Spor yapmak olabilir, arkadaşlarla sohbet etmek olabilir. Şunu yapmayın. Her sohbetinize benim çocuğum okula alışmıyor, ne yapmalıyım? Herkesten bir fikir almaya çalışıyor olabilir bir anne böyle bir dönemde. Çünkü sihirli bir cevap gelecek ve her şeyi çözecek umuduyla aslında yaşıyoruz. Ama bazen tek umutlu ve gerçek olan cümle şu oluyor. Bence her türlü tavsiyeden daha kıymetli. Gerçekten geçecek. Ama geçtiğinde sende ne kalacak bir anne olarak?
İşte o şu anda senin sorumluluğunda. Çünkü geçtiğinde sende kalan anneliğinde de kalacak ve yine çocuğuna yansıyacak. O yüzden gel bu dönemi ikinizin ilişkisinde e, krizli ama travmatik bir dönem olmadan halletmenin bir yolunu bulalım. Sakin ol, çözümün mutlaka olduğunu bil. Çözüm şu ana kadar yaptıklarında, eylemlerinde değilse o zaman zamandadır. Zamanında önüne geçemiyoruz. O vakti kendine de çocuğuna da ver. Ve bugünkü kaygın hayatınla ilgili başka nerelerde var? Seninle ilgili bize ne söylüyor? Oralara bak. Çünkü bugün okulu e, kaygıyla karşılayan bir anne olarak bu yaşadıkların ergenlikte belki çocuğunun ilk sevgilisi olduğunda, ilk aşık olduğunda, ilk terk edildiğinde, ilk başarısızlığında, ilk önemli sınavı veremediğinde tekrar ortaya çıkabilir. O günlere şimdiden yatırım yapmak için iyi olmak zorundasın. Anne ne kadar iyiyse çocuk o kadar iyi. Başarı da böyle bir yerden geliyor. Yani çocuğun ben ne yaparsam yapayım, hangi konularda başarılı olursam olayım, hangi konularda başarısız olursam olayım, annem beni sever, babam beni korur, gözetir, kabul eder dediği bir yer çocuğun yaşam başarısı anlamına geliyor. Çocuklara ne söylemeli bu anneler? Süreci yönetirken eminim okuldan, okulun rehberlik biriminden, okuldaki öğretmenlerden pek çok geri bildirim almışlardır. Ama bir özetlemek istiyorum burayı da kısaca. Çocuğa ben buradayım, seninleyim, duygunu anlıyorum. Bu vermemiz gereken temel ve tek mesaj. Eğleneceksin, arkadaşlar var, oyunlar var, bak herkes eğleniyor, orada oyun oynuyor. İşte bunlar çocuğun kendinde bir eksiklik ve kusur olması anlamına gelecek bağlantılar kurmasına sebep olabilir. Çok fazla konuşmak çocuklar için özellikle erken dönemde zaten algılamaları ve kelimeleri işlemlemeleri zaman aldığı için çok büyük bir kafa karışıklığı demek. Sade, hatta bazen kelimelerle bile değil. Sadece beden dilimizle, gülümsememizle, siz eğer kapıda gözleri yaşlı, gözleri kocaman olmuş, kalbi yerinden çıkacak şekilde atan bir anne olarak çocuğu bırakmaya gittiyseniz çocuğunuzun sakin olmasını bekleyemezsiniz. O yüzden çocuğu okula götürmek için evden çıkarken aynaya bakın ve böyle biriyle karşı karşıya olsaydınız mevcut duruma güven hisseder miydiniz, hissetmez miydiniz? Bunu bir değerlendirin. Eğer evet ben şu an yani hiç güvenli bir mesaj vermiyorum diyorsanız çocuğunuzun da aldığı o burası güvenli değil, bu durum güvenli değil. Annem bir kere zaten kendini güvende hissetmiyor ki ben nasıl güvende hissedebilirim dediği bir şeye dönüşebilir. Ben fiziksel olarak çok güzel maskeliyorum diyor olabilirsiniz ama unutmayın ayna nöronlar. Ben ayna nöronlar gerçekliğini öğrendiğimde bir anne olarak çok zorlanmıştım. Çünkü bu şu demek, çocuklardan hiçbir şeyi saklayamazsınız. O zaman kendi gerçekliğinize yatırım yapmalısınız. İçerideki çocuğun yaralarını sararsanız Dışarıdaki çocuğun yaralarını sarmak her zaman çok daha kolay hale gelir. Evet, bugün sevgili Ecmel'le birlikte annelik ve anneliğin en zor dönemlerinden biri olan çocuğum okula gitmiyor, ağlıyor, tutturuyor ve ben bu durumla asla baş edemiyorum, çok zorlanıyorum, ben iyi bir anne değil miyim, galiba ben bunu başaramayacağım diyen annelerin duygularını ve çözüm yollarını konuştuk. Eğer bu söylediklerimiz kalbinize dokunduysa ben çok mutlu olurum önce bir anne olarak. Ama bu dinlediklerinizden yola çıkarak aldığınız önlemler ve müdahaleler hala işe yaramayabilir. Çünkü anlattığım kısmın önemli bir bölümü aslında sizin kendi yolculuğunuzla ilgiliydi. O yüzden bu videonun en temel niyeti böyle bir yolculuğa çıkmaya ihtiyaç duyan anneleri bu yolculuğa cesaretlendirmek olsun. Lütfen kendi içinizdeki yaralı çocukları sarma cesareti gösterin. En az kendi çocuğunuzu sevdiğiniz kadar onları da severseniz kendi çocuklarınızı gerçekten sevmek çok daha kolay hale gelir. Sevgiyle kalın.